Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tümer, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü güncel enerjimizde kahve falından başlayacağım. Genel durumlarınızla alakalı beklediğiniz ayrılıklarınız, sıkıntılarınız, yalnızlıklarınız, her ne varsa iş konularınız, para akışlarınız, bunlarla alakalı genel bir açılım yapacağım. Hemen ardından kahveyi bitirdikten sonra tarot kartlarına geçeceğim. Ne ile ilgili olacak yine? Güncel aşk hayatınızla alakalı durumlarınızı aktarmaya çalışacağım. Yapmanız gerekenler abone olup tüm bildirimleri tıklamanız ve benden her daim haberdar olmanızdır. <laughs> Diğer yapmanız gereken şey ise arkadaşlar, eğer ki kişisel bir bakım istiyorsanız açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet arkadaşlarım, gözlerinizi kapatıyorsunuz. Niyetiniz her neyse 3 kere söylemeniz, 3 kere döngünüzü bana burada aktarmanız yeterli olacaktır. Ya da aklınıza şu an hiçbir şey gelmiyorsa kendi isminizi ya da bulunduğunuz durumlarıyla alakalı durumlarınızı aktarabilirsiniz. Mesela neyi merak ediyorum? İş konusu, aşk konusu, para akışı diyebilirsiniz. Örnek veriyorum. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Zamanlı zamansız bir açılımdır. İzleyene ve dinleyene özel bir açılım yapıyorum arkadaşlar. Ne zaman bu açılım sizin karşınıza çıkar ve ben sizin karşınıza ansızın denk gelirsem bu açılım sizlere özel olsun diyorum canlarım. Evet, başlıyoruz. Zaman zaman bakıyor musunuz? Aynı bak, izleniyorsunuz arkadaşlar, gözleniyorsunuz. Acaba beni merak eden birileri var mı? Beni izliyor mu? Bana bakıyor mu? Beni stalkluyor mu? Evet arkadaşlar, burada haneniz tertemiz, aslında çok temiz duygular içerisinde bir bekleme, bir izlenme enerjinizin olduğunu da söylemek istiyorum açar açmaz. Şöyle hemen enerjilerinizi buraya yüklüyorum. Bakın şöyle. Evet. Sıkıntılı bir döngüden geçtiğinizi söylemek istiyorum. Arkadaşlar, kafanız çok karışık, yeni döngüleri bekliyorsunuz. Araba almak isteyen arkadaşlarım, bir yola çıkma tatil enerjileriniz var ise bir yol güzergahı, 3 arkadaş ya da 3 arkadaş birlikte gittiğinizde ya da 2 arkadaş üçleme döngüleri, hani orada bekleyen bir kişi ya da faktör varsa bir buluşma enerjisi olacakmış canlarım. Ama sizin için çok güzel bir döngü. Ne zamandır bu yeni döngüde yeni bir vurgu. Bu tatil enerjilerinizde gitmeniz gerektiğini, oraya giderseniz birazcık daha rahatlama enerjisine gidebilir misiniz? Bunu burada algılıyorum.
Şuradan baktığımda bazı arkadaşlarımızın evle alakalı değişimler. Bakın bulunduğunuz ortam biraz sıkıntılı bir döngüde olabilir. Ev taşıma, evlisinizdir, sıkıntılarınız vardır. Eş faktöründen ötürü size gelen bir olumsuzluk, olumsuz bir soru ya da kendi ağzıyla ifşalar, hani bunlarla alakalı durumlarda kalmış olabilirsiniz ya da yakalama enerjileriniz bir şekilde sizi çok sıkıntılı bir döngüye itmiş olabilir. O eve gitme enerjisinde bulunmak istemiyorsunuz ya da o eve dönme ya da o evden bir an önce çıkmasını ya da gitmek istediğinizi görüyorum arkadaşlarım. Bir ev değişikliği. Çünkü bulunduğunuz durumda kalmak istemiyorsunuz. Belki bunu birebir kendiniz yaşamış olsaydınız belki, ama etrafınızdaki insanlardan kaynaklı bu durumu hazmedememe gibi durumlar söz konusu olduğunu da vurgulamak istiyorum. Şimdi şuradan bakıyorum arkadaşlarım. Nasipli bir enerji, iş olayları, bulunduğunuz iş hayatınızla alakalı sıkıntılı bir döngünüz var ise, tartışmalarınız var ise, artık o işe çalışmamak istiyorsanız, beklediğiniz bir yeni bir iş var ise bundan yeni bir döngüde haber alacak mısınız? Güzel bir haber sizin için çok sağlıklı bir haber olacak. Yani nasıl sağlıklı olabilir ki iş konuları derseniz şöyle, bir yere iş başvurusunda bulunmuşsunuzdur ama bulunduğunuz ortam sizi çok sıkıntılı bir döngüye ittiği için daha güzel bir ortam, daha sağlıklı, daha huzurlu bir ortam sizi bekliyormuş. Bunu da söylemek istiyorum. Özellikle ismin içerisinde S, E, L, M, N harfi olan arkadaşlarım var ise siz olabilirsiniz, aklınıza kişi olabilir, bulunduğunuz durumlar olabilir. Bir de İ harfi, öncelikle bunu söylemek istiyorum. Bir hastalık haberi, bir hastane döngüsü, hastanede çalışıyor olabilirsiniz. Hastalık bazı problemleriniz olabilir. Kendinizle alakalı bazen anlamadığınız vücutta sıkıntılarınızın olduğunu ve çözüme gitmek istediğinizi söylemek istiyorum. Burada da dağlık bir enerji var. Daha böyle daha temiz bir hava, bol gıda enerjisi. Yani tatil planları var dedik ama bazı arkadaşlarımız tatil planlarını daha sessiz, sakin, daha böyle dağlık bir döngüde geçirme enerjisine gidebilirmiş. Ya da öyle bir yeriniz varsa çiftlik gibi ya da güzel bir yer enerjisi diyebilirim. Buraya gidecek misiniz arkadaşlar? Sizin için çok hayırlı olacakmış. Ya da bir arkadaşınızın tavsiyesiyle o dağlık bir yere gidersiniz. Belki şifalanacak mısınız? Belki şifalı bir su, belki de orada bir hoca enerjisi, belki sizin çok büyük sıkıntılarınız var, çözüm enerjisi diyebilirim. Şuradan bakıyorum.
Çok düşünüyorsunuz. Neyi? Ayrılık yaşadığınız kişiyi, geçmişinizde, geçmişinizden kopamamışsınız. Hala da çok seviyorsunuz. Onu gerçekten böyle acaba karşılaşır mıyım, acaba görür müyüm enerjisindesiniz. Benim için neler düşünüyor enerjisindesiniz. Evet, kafanızda kocaman bir soru işareti. Hemen soru işaretinin yanında bir şahıs, aklınızdaki kişi, onun döngüsü, onun etrafındaki döngüler ve kocaman bir kalp enerjisi. Yani burada diyorsunuz ki çok özlüyorum. Acaba görür müyüm? Acaba benim hakkımda neler düşünüyor? Arkadaşlar sizin hakkınızda, yani siz onu nasıl algılıyorsanız, nasıl düşlüyorsanız, kocaman bir kalp enerjisine yoğunlaşırsam bu insan gerçek anlamda size karşı yoğun duygular içerisindeymiş. Yani tesadüfen karşılaşmanız, yazışmanız, iletişiminiz de olabilirmiş. Hayret diyeceksiniz ama bir şekilde karşılaşma enerjisi olabilirmiş canlarım. Şimdi buradan bakıyorum. Yollar, kısa kısa yol enerjisi, belki sevdiğiniz kişi olabilir, yol mesafesi olabilir, ayrılıklar yaşamışsınız. Bu döngüde bir anne faktörü görüyorum arkadaşlar. Anaç bir kadın ya da abla olabilir, anne olabilir, eş faktörü olabilir ya da karmaşık bir ilişki yaşıyorsunuzdur. Ailesi olan bir karakterdir. Evli olabilir, sözlü olabilir, nişanlı olabilir. Artık bir şekilde belki bu döngüde olan arkadaşlarımız da var burada. Ya ayrılıklar olmuş olan ya da duyumlar olmuş olan yüzleşmeleriniz olacakmış. Bir şekilde tekrar gelmeler, tekrar silahlar, düşman enerjisi, karşı taraftan gelen laflar, dedikodular, belki işinize kadar yansıyacak bazı problemler olmuş ya da olacak enerjilerini söylemek istiyorum arkadaşlarım. Bir patron enerjisi var burada. Patron enerjisi nedir? Şimdi canlarım, <clears throat> işinizde, işvereninizle alakalı bazı sıkıntılarda bulunabilir misiniz? Çok dikkat etmeniz gereken sebepler var burada. Yani işinize son verilme ya da verilmiş bir döngüde bir mahkeme enerjisi olabilir. İş mahkemesi diyebiliriz. Bunun bir beyaz kağıt sonucunu alacakmışsınız ya da karşı tarafta bir anlaşmaya gidebilir misiniz? Bir patron işverenle alakalı bir konuşmanızın olduğunu da söylemek istiyorum canlarım. Evet. <clears throat> Bazı arkadaşlar apar topar bitiş enerjisine gitmişler. Belki eşinizdir, ayrılık enerjisini düşünüyorsunuzdur. Bir konuşma döngüsüne gidecekmişsiniz. Ya da hayatınızdaki kişiyle çok kültür farkınız vardır ya da mezhep farkınız vardır. Ailevi faktörlerden ötürü çıkan tartışmalar, yanlış anlaşılmalar bazı problemleri ortaya çıkardığı için artık bitiş enerjisine gitmiş ama tekrar o bitiş enerjisinden devam etme enerjisine. Acaba tekrar deneyelim mi? Ben seni kaybetmek istemiyorum enerjilerine gitmiş olabilir misiniz canlarım? Şimdi Birden 5'e kadar içinizden sayı tutun. Tuttuktan sonra dileğinizi dileyin canlarım. Evet, size uzak, acaba bana bakıyor mu? Evet arkadaşlar, size bakan bir enerji görüyorum burada ama hanenizde kocaman bir nasip enerjisi. Evlilik döngünüz olabilir, evliliğe adım atma enerjisi, istenme döngüleri. Hayatınızda biri varsa, birlikteyseniz artık bir şeylere adım atma, sonsuza gitme ya da birlikte olma enerjisine gidebilir misiniz? Çatı enerjisi dediği için. Ama çok müdahaleniz var. Böyle ikili ilişkilerinize çok karışan insanlar, müdahale eden karakterler sizi gerçekten çileden çıkarttığını da söylemek istiyorum. İkilemde kalıyormuşsunuz ama gelinle damat görüyorum ve bir şekilde olacağını da söylemek istiyorum bu kadersel çarkınızın. Arkadaşlar öncelikle iş konusuyla alakalı mesela sizin hakkınız olan bir şeyin şeyine geçmişler, hakkına girmiş olabilir. Sizin hakkınıza giren insanlar olmuş. Yani aslında o parayı siz hak ediyormuşsunuz, ona vermişler. Ya da tam tersi, o işe siz girecekmişsiniz, başkası girmiş gibi durumlar söz konusu varmış burada. O yüzden merak etmeyin, bu sizin hayrınıza olacak bir döngüymüş. Sizin nasibinizi başkası yemiş olsa da sizin için daha hayırlı bir döngüde, daha hayırlı bir kısmet, daha hayırlı bir iş konuları gündeminize gelecekmiş. Arkadaşlarım, dilek enerjinizi tutun demiştim. 1'den 5'e kadar içinizden sayı tutun demiştim. 5 ve 4 tutan arkadaşlarımızın dilek enerjilerinde hızlı bir şekilde olmalar, yani güzel sonuçlar alacağınızı da söylemek istiyorum canlarım. Şimdi çok pardon, şöyle kapatalım. Kim arıyordu? Kapatalım. <laughs> Evet. Hemen ne yapıyoruz? Kahvemiz bitti. Tarotumuza geçiyoruz. Aklımızdaki kişi, sevdiğimiz kişi aşk hayatımızda neler olacak? Ayrı olanlar barışacaklar mı? Birleşmeleri olacak mı? Şu an biraz karanlık oldu ama olsun. Daha enerjiler yoğun olur. Emin olabilirsiniz bundan. O yüzden enerjilerinizi daha net alabilirim. Çok üzülmüşsünüz. Ayrılık yaşayan arkadaşlarım. Bakın çok üzülmüşsünüz. Çok ağlamışsınız ve hala daha bekliyorsunuz. İşte ben bu bekleme enerjilerime ve çok üzülen arkadaşlarıma kıyamıyorum. Onlar için ne yapıyorum? Olumlamalar yapıyorum. Onlar için hep dualar ediyorum. Seven insanlar sevdiklerine kavuşsunlar. Aşk yaşayan ve blokajları olan insanlar o blokajları her neyse onlar aradan çekilsin diye durmadan sizler için olumlamalar yapıyorum. Buna emin olabilirsiniz. Çünkü bakın, özellikle ve özellikle aklınızdaki kişi, ayrılık yaşadığınız kişi, şu anda bir sıkıntı ve onun için çok gözyaşı akıtmış olan arkadaşlarım var ise, ayrılıklar yaşamışlar ise çok güçleneceksiniz arkadaşlar. Çok güçlenme bir evreye gidecekmişsiniz.
Ve sonsuzluk enerjisi, sizi düşünen bir karakter aklınızdaki kişi. Hiç sanmayın. Bu insan sizden gitti, artık sizi düşünmüyor, sizi aramıyor. Evet, arayacak arkadaşlar. Tekrardan sizinle birlikte bir adım atma enerjisinde. Sizi onun için nasıl ağladıysanız, nasıl gözyaşı akıttıysanız, şu an belki geçmişte çok ağladınız, belki geçmişte çok bekletildiniz. Şu anki o enerji, o döngü aklınızdaki kişinin üstündeymiş. Yani neymiş? O insan şimdi sizi düşünüyor. Bu kılıçlar sizsiniz. Bu düşünen insan ve dua eden bir karakter. Acaba ne yapıyor? Acaba iyi mi? Acaba mutlu mu? Hep bunları düşünen bir karakter ve sizin gerçekten çok güçlü bir analizin, hani çok <laughs> analiz diyelim biz ona. Çok güçlü bir yapınızın olduğunun farkında, bilincinde. Yani ya çok büyük sıkıntılardan geçtiniz ya çok büyük sıkıntılar yaşattı size. Bir şekilde sizin onun üstesinden geldiğinizi ya da bir şekilde zamanın nasıl geçtiğini ve sizin nasıl yükselişe geçtiğinizin farkına varan bir aklınızdaki kişiymiş bu kişi. Öncelikle arkadaşlar bakın, çalışan bir bayan iseniz, çalışıyorsanız, bir işiniz varsa ve güzel paralar, bir şekilde paranızı alıyorsanız, kazanıyorsanız bir zafer olacakmış. Yani neyle alakalı? Aynı iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz bu insanla ya da iş faktörleriniz bir olabilir. Hastane faktörü olabilir, banka faktörü, iş yeri faktörü, işletme döngüleri. Hani bir şekilde iş yerinde tanışma enerjiniz olmuş olabilir. Mücadeleci bir döngünüz var. Yani tekrardan size gelecekmiş. Tekrardan bir adım atacakmış ki ayrılık yaşadıysanız. Ya da aldatma enerjileri varsa, ikinci insanlar, üçüncü kişiler araya girdilerse bir şekilde toparlama enerjisi ve evlilik döngüsü dedi. Eğer ki siz evliyseniz, bu kişi de aklınızdaki kişi ise, sizin sevgiliniz ya da eş faktörünüz ise ya da evlisiniz, yasaklı bir döngüye gitmişsiniz. Bu yasaklı bir döngüde bazı olaylar ortaya çıkmış. Kaybedilen bir değer enerjisi. Anladınız mı? Ve mücadele ediyorsunuz, toparlamaya gidiyorsunuz, kendinizi ifade etme enerjisine gitmişsiniz. Ne kadar da çok sıkıntılar çekseniz de belki size bunu eş faktörü yaşatmış olabilir. Hayatınızdaki kişi yakalanmış olabilir, bir şeyleri ifşa etmiş olabilir. <laughs> Yani bir şekilde toparlama enerjisine gitmiş olan arkadaşlarım var. Tekrardan birlikte olma enerjiniz varmış. Şimdi öncelikle canlarım ve ciğerlerim <laughs> bayağı bir karanlık oldu. Biz de pardon şöyle bakalım. Çok anaç bir karakter görüyorum. Ağlayan, üzülen arkadaşlarım. Bu ayrılık gerçekten sizi çok üzmüş olabilir. Aşk hayatınızda çok blokajlar, çok yaralar almış olabilirsiniz. Haksızlığa uğramış olabilirsiniz. Bir yüzleşmeleriniz olmuş olabilir. Aldatılmış olabilirsiniz ve başka insanlardan dolayı hakkınıza girilmiş olabilir gibi gibi.
Ama siz oturuşunuzu, duruşunuzu, döngünüzü hiçbir zaman bozmamışsınız ve çok güçlenme bir enerjisine gidecekmişsiniz ve bu kara kediler kimse, araya giren kişiler kim ise bunları artık çıkartma enerjisi. Yani onun hayatında biri var ise, yani ayrılık yaşadınız, bir baktınız sevdiğiniz kişi gitmiş başkasıyla görüşme yapmış. Yani bu insan nasıl buna bunu yaşatabilir, bunu nasıl yapabilir gibi durumlarla karşılaşmış olabilen arkadaşlar, olan arkadaşlarım var. Ama o kara kedi aradan çekilme enerjisine gidecek. Çünkü o insana arkasını dönecekmiş canlarım. Burada bir mücadele enerjisi var. Yani Temmuz ayının başlarında bir adım enerjisi, bir arama, bir konuşma enerjisine gideceğini ve kafası çok karışık. Neden çok karışık? Bir şeylere adım atma enerjisine giderken, aa diyor, ben diyor şu an için şunu yapmam gerekiyor. Bir adım atamama, bir bekletme enerjisi varmış ve diyor ki bana bir teklifle gideceğim. Yani çok güzel bir teklif yapacağım ona. Belki güzel bir teklif olacakmış. Belki sizin istediğiniz düzeyde bir teklif olacakmış. Ama bakın burada bir blokaj var arkadaşlar. Ne blokajı? Enerji. Burada bir enerjisi var. Yani dengesizlikleri, kafa karışıklıkları, aslında kaybetmekten çok korkan bir karakter aklınızdaki kişi. Ve bir şekilde blokajlanıyor canlarım. Bakın burada bir enerji döngüsü var. Şimdi mucize gibi bir olay olacak. Bu mucize gibi bir olay ne olacak? Ansızın size gelen bir mesaj. Ansızın sizin yolunuza çıkacak bir döngü. Ve burada iki kişi arasında kalan bir karakter var ise artık karar verme enerjisi ve sizin bir basamak basamak bazı şeylerin üstesinden gelme döngünüz olacakmış. Özellikle ve özellikle ismin içerisinde, yani özellikle ismi E harfiyle başlayan arkadaşlarım, siz olabilirsiniz, aklınızdaki kişi olabilir. Bir adım enerjisi. Kader çarkınız birmiş. Yani bakın bu nedir arkadaşlar? Aslında sizin kaderiniz bir. Ne kadar aylar geçse de yıllar geçse de bir şekilde bir araya gelme enerjiniz olacakmış bu kişiyle. Ve çünkü bu insanın karması karışık olabilir. Aslında sizinle bir sonsuzluk düşünürken, bir birliktelik düşünürken kafa karışıklığına gittiği için, sizi kaybetmekten çok korkan bir karakter olduğu için ne olduysa kaderlerinize başka insanlar, başka karakterler, başka insanlarla birleştirmiş olabilirsiniz. O hayatına başka bir kadın ya da başka bir <laughs> eril almış, dişil ya da eril almış olabilir. Bir şekilde hayatlarınıza başka insanlar alaraktan arkalarınıza dönmüş insanlar olarak görüyorum sizleri. Lakin ikiniz de ya siz onu nasıl algılıyorsanız, nasıl düşünüyorsanız, nasıl birbirinizi hayal ediyorsanız bunlar, bakın arkadaşlar bu çok önemli bir detay. Bugün özellikle Bugün özellikle bir adım atma enerjisi, bir mesaj döngüsü, bir arama enerjisi. Bakın o kadar çok hissediyorum ki bunu. Bir şekilde saat 2, mesela gece yarısı gibi. Yani bir arama enerjisi, 4 olabilir. Yani aklında çok fazlasınız. Gerçek anlamda çok fazla sizi imgeleyen bir karakter. Düşünüyor. Evet, kader çarkınız bir. Ne kadar da zaman geçse, aylar yıllar geçse de hayatlarınıza başka insanlar alsanız da canlarım. Yani kadersel bir bağ ki bu. Bu insandan kopamıyorsunuz. Yani düşüncelerinizde aklınızdan çıkmıyor. Hem sizin hem aklınızdaki kişinin aklından çıkmıyorsunuz. Bunu bilin. Hayallerinde, blokajlarında, düşüncelerinde hep siz varmışsınız. Ve kader çarkınızın bir olduğunu, yani dediğim gibi bakın burada bir kadersel bir bağınız var. Öncelikle bunu vurgulamak istiyorum. Ve hayatlarınızı tekrardan birleştirme, ayrılık yaşadıysanız tekrar birleşeceksiniz. Öyle bir enerji var. Evlisiniz, tartışmalarınız oldu, eş faktörü hep sizi düşünecekmiş, hayatına başka kimseyi almayacakmış. Bir şekilde de ayrılıklar olsa bile yine siz onun hayatına tekrar girecekmişsiniz. Çünkü size gözetleyen bir karakter. Yani sizi düşünen bir insan. Ve ben bu kadersel bağda her iki tarafın belki evlilikler yaşadığını, evlilik bir döngüye gittiklerini görüyorum. Ya da hayatlarınızı tekrardan birleştirme enerjisine gideceğinizi de söylemek istiyorum. Melek kartlarından da şöyle size 3 kartlık bir şey açacağım ve sonra sonuçlandıracağız arkadaşlar. Bakalım. Artık ve artık güvendesiniz. Her konuda güvendesiniz. Bunu merak etmeyin. Artık bundan sonraki her şey çok güzel ve çok özel olacakmış sizin için. Her daim yolunuz açık. Birlikte tekrardan bir değişime uğrayacakmışsınız. Ve bu değişimi lütfen sevgiyle kabul edin. Çok güzellikler olacakmış hayatınızda. Arkadaşlar çok karanlık oldu. Bir şey görmüyorsunuz. O yüzden sonlandırmak istiyorum. Sevgi, ışık, <laughs> sevgi, ışık ile kalın canlarım. Hepiniz kendinize çok ama çok iyi bakın. Aşkla kalın, huzurla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.